En çabuk Asel Elif gitti. Asel Elif sen kazandın. Elif bu Doktor Flak nerede? Şaşkın Flak arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Kafasına kese kağıdı geçirmiş şaşkın. Bak çocuklar bugün var ya, Flak'ı bulmak için ne yaptık biliyor musunuz? Asel Elif bugün kahverengi giyindi. Flak, şaşkın Flak'ın kafasındaki kese kağıdı kahverengi ya. Onu bulmak için. Gel hadi şimdi arayacağız. Ne? Asel? Bu araba kimin? Flak'ın arabası mı? Şaşkın Flak demek ki buraya oturuyor böyle. <laughs> Asel Elif bunun direksiyonu yok. Direksiyonunu çalmışlar galiba. Baksana şuna. Direksiyonu yok. Şaşkın Flak'ın arabasına bir bak.
Baba, baba burada da mumu var. Doğum gününü kutlamış burada.
Doğum gününü kutlayıp mı gitmiş şaşkın? O zaman ona yaklaştık Asel Elif.
Aa, baba.
Demek ki o buralardan geçmiş. O zaman hadi yürü devam edelim aramaya çabuk.
Devam et.
Şu kaydırağın üstüne baksana bir, parkın içinde var mı?
Baba buraya bir çizik atmış.
Çizik mi atmış? Kim atmış olabilir acaba bunu?
Fulak.
Flak. Flak o zaman buradan geçmiş şaşkın Flak.
Baba burası pek topraklı.
Çamurlu basamaklar. Flak o zaman buradan geçmiş.
Fulak.
Bunun, evet. Asel buraya bir sürü su dökülmüş. Şaşkın Flak ne yaptın sen bu parka?
Fulak.
Hep çamur olmuş burası. O zaman çık yürü.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Çabuk koş.
Burada. Baba burada. Burada su var. Burada niye yok?
O zaman Flak oradaki suyu içti mi Asel Elif?
Olabilir. Çıkalım hadi. Hadi gel baba.
Asel. Asel Elif sesi duyuyor musun? Asel. Asel sesi duyuyor musun? Ç- çabuk kaç. İn, in çabuk inmen lazım.
Fulak önümde.
Çabuk. E, hayır çabuk aşağı doğru kaçman lazım. Başka kaçış yolun yok. Çabuk. Acele et. Şaşkın buraya kadar gelmiş. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk uzaklaş buradan. Çabuk uzaklaş.
Kaçıyorum ben.
Çocukla kaçıyoruz hemen. Çabuk kaçıyoruz hemen.